Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla baş başayız. DREAMTRİPS Lifestyle Travel Club. Evet, DREAMTRİPS Lifestyle Travel Club'u biraz tanıyalım istedim. Evet, bakalım ne kadar bilgimiz var, ne kadar kendimizi geliştirebiliriz. Evet, DREAMTRİPS Lifestyle ne demek? Lifestyle Travel Club. Yarı zamanlı, full time'lı ya da part time olarak yapabileceğiniz bir hayat tarzı aslında. Öncelikle bu tarzı sunan şirketi tanıyalım. Şirket en iyi direkt satış yapan şirketler arasında, ilk 100 şirket arasında 25. Amerika'da en hızlı büyüyen şirketler arasında 677. olmuş geçen sene. Top 20'ye girmiş herhalde, öyle yazıyor. Evet, Dallas, Texas merkezli 700 çalışanı olan büyük bir şirket, borcu olmayan bir şirket. Daha önceki videolarımızda zaten şirketin sıralamalarını size anlatmıştım. Evet, ne sunuyor bize? Vizyonu nedir? Biraz da bunu inceleyelim. Evet, şimdi biliyorsunuz ki değişmeyen tek şey değişimdir. Şirket de bunu özellikle vurguluyor. Diyor ki bir zamanlar Skype vardı. Paralı olarak sunuluyordu. İş adamları kullanılıyordu. Belli aidatları vardı. Ödeniyordu. Ama şu anda herkes ücretsiz olarak kullanabiliyor Skype'ı. Aynı zamanda taksi servisi şu anda Uber denen bir servis var. Bütün dünya çapında global, aslında hiçbir taksisi yok ama internet üzerinden ve application'lar üzerinden bir sürü taksi firmasıyla anlaşıyor ve siz cep telefonuyla indirdiğiniz bir uygulama sayesinde Uber'den direkt olarak evinize taksi isteyebiliyorsunuz. Aslında hiç taksisi olmayan bir firma ama bütün dünya çapında da taksisi olan bir firma. Taksi servisi olarak kullanılıyor. Teknoloji ilerliyor. Değişmeyen tek şey değişimdir. Burada daha rahat anlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hepimiz daha önce VHS videolar ya da benzeri benzeri videolar kullanıyorduk bundan 20-25 sene öncesi. Ama şu anda artık o zamanlar ne yapıyorduk? Video kasetten daha sonra CD'lere döndük. Gidiyorduk işte bir günlük film kiralıyorduk. Tekrar ertesi gün götürüyorduk onu, veriyorduk. Belli bir ücret veriyorduk. Filmleri değiştiriyorduk. Daha sonra bilgisayarlarda kendimiz film kopyalamaya başladık. Ve şu anda biliyorsunuz ki artık ücretsiz olarak internet üzerinden her şeyi izleyebiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Artık bir video kaset satıcısı diye bir şey kalmadı. Değişiyor çünkü hayat, devir değişiyor.
Biz de diyoruz ki şirket olarak bu şirkete bize diyor ki seyahat de aynı şekilde olacak. Biz de bunu başaracağız. Dünyada bir ilk yapacağız. İnsanlar seyahat için artık yavaş yavaş para ödemeyecekler. Şu anda biliyorsunuz zaten bizim kulüpte biraz da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Yemek yedikçe, harcadıkça, eğlendikçe belli puanlar kazanmaya başlıyoruz. Dünyanın belirli yerlerinde var, bu global olarak yayılıyor. Ve ilerleyen zamanda çok kısa bir sürede artık seyahat için, bir yerden bir yere gitmek için ya da tatil için para ödemenize gerek kalmayacak. Zaten bu şirkette beraber çalıştığınız zaman bunları harcamalarınızdan bedavaya gelmiş olacak. Evet, Flycard bunların en büyük örneklerinden birisi. Bu sene sonunda bütün şu anda yüksek RMD ve üstünde var ama qualify olanlarla beraber 10. aydan sonra başvurular yapılacak. Flycard nedir? Daha sonra açıklarız çünkü bu çok derin bir konu. Harcadıkça kazandıran, tatil kazandıran bir kart olacak ve bunda diğer normal bize üye olmayan arkadaşlara bile pazarlayabileceğiz ve çok ciddi getirileri olacak. Evet, burada da biraz önceki dediğim gibi harcadıkça DREAMTRİPS lokallerde ya da karttan harcadıkça belli puanlar kazanacağız ve tatillerimiz bedavaya gelecek. Evet, Rovia'yı tanıyalım. Rovia 2012'den itibaren 2017'ye kadar World Travel Awards ödüllerini almış, kendini kanıtlamış bir arama motorumuz. Evet, Dream Trips'te neler vardı? Biliyorsunuz ki Dream Trips'te üye olduğumuz zaman Google Play'den ya da Apple Store'dan application indirebiliyorsunuz. Kullanıcı adınızla ve şifrenizle girip istediğiniz rezervasyonu istediğiniz yerden yapabiliyorsunuz. Dream Trips'in daha detaylı anlatımları zaten diğer videolarımızda var. Evet, burada da yapabileceğiniz seyahatleri Dream Trips'ten ya da normal otel rezervasyonu, uçak rezervasyonu, rent-a-car, aktivasyon gibi bütün her şey burada yazıyor. Zaten buradan yaptığınız zaman otel ve uçakta aradaki farkı, yani her şeyden daha ucuz sizin fiyat garantiniz var. Aradaki farkı %150 size geri ödüyor burada gördüğünüz gibi. Rovia Price garantiniz var. Onun da nasıl kullanacağınızı ilerleyen videolarda yapacağız. Burada da onu devam ediyor. Evet, DREAMTRİPS paketleri biraz gelişimden bahsediyor burada. 2014'ten itibaren 2017'ye kadar. 2014'te 1000 tane varmış. 2015'te 3000, 2016 11.000 ve şu anda 15.000'e kadar çıkmış. DREAMTRİPS paketleri bu şekilde mesela member, yani sizinle beraber eşiniz, arkadaşlarınız, çocuklarınız hepsi beraber gidebilir DREAMTRİPS paketlerine. En uygun fiyatlı. Evet, DREAMTRİPS paketleri nasıl bir şeydi? Evet, mesela burada görüyorsunuz 399 doların 150'sini puan olarak kullanıyorsunuz. 4 gece 3 gün Burada tatil yapabiliyorsunuz. İçindekiler de burada yazıyor. Aynı şekilde bütün dünyanın her yerinde var. Amsterdam, Roma, Budapeşte 169 dolar 60'ı düşüyor. 109 dolara 4 gece 3 gün 4 yıldız ve 5 yıldız oteller bunlar. Burada da aynı şekilde devam ediyor. İlk 90 günde bazı özel indirimler de veriyor size. Onları da Welcome DREAMTRİPS diye gösteriyor zaten application'da. Aynı zamanda aktiviteler kısmından Şampiyonlar Ligi biletleri, basketbol biletleri, müze benzeri yerlerin biletleri, benzeri benzeri her şeyi alabiliyorsunuz. Evet, burasını biraz detaylandıralım. Burası bizim vakfımız, şirketin vakfı. Bu vakfta okullar, benzeri benzeri yardımlar, bir sürü kuruluşlar da yapılabiliyor. Girip buradan başvuruda da bulunabilirsiniz kendi ülkenizde ya da bizim ülkemizde şuraya da bu turlar yapılsın diye bizim ülkemizde de olacak bunlar. Bu turlar nasıl yapılıyor? Bu turlara insanlar aynı şeyler var. Demin ki DREAMTRİPS paketleri gibi paketler var. Paket olarak alıyorsunuz. Onun içerisinden belli bir kısmı oraya bağış olarak gidiyor. Siz de aynı zamanda oraya gidip orada her şeyi görmüş ve yaşamış oluyorsunuz. Kafeler, restoranlar, spalar, DREAMTRİPS paketleri olarak bunlar. Paket diyorum. DREAMTRİPS lokal olarak. Evet, harcadıkça kazanıyoruz. Mesela bir kafeterya ya da restoranta gittik ya da bir spa'ya gittik. Anlaşmalı application'dan bunları görebiliyorsunuz. Şehrinizde var mı yok mu? 100 liralık mesela 100 euroluk bir harcama yaptınız. Çekiyorsunuz fotoğrafını, application'dan gönderiyorsunuz. 43 doları size 43 point olarak geri dönüyor ve bunları DREAMTRİPS paketlerinizde kullanıyorsunuz. 7/24 servisiniz var ve bu serviste de her türlü rezervasyonu yapıyorsunuz. Evet, burada şirketin önde gelenleri, hızlı geçeyim. Evet, gördüğünüz gibi James Lee var. 7 ayda IMD olmuş birisi. Geri kalanı buradan okuyabilirsiniz. Evet, Andreas Savaslar 82 günde direktör olmuşlar. Ve eski bir subaylar, subaylığı 82 günde direktör olduktan sonra bırakıyorlar. Şu anda 2 double IMD oldular. Üçüncü IMD'liğe gidiyorlar. 100 ila 150 bin dolar arasında getirileri var yaklaşık olarak. Stavros'la Katerina'yı herkes biliyor zaten. Stavros biliyorsunuz ki biraz negatif, Katerina pozitif, arkadaşına güveniyor, katılıyor ve daha sonra 6 kişisini yaptıktan sonra eşine kartını veriyor, git diyor, harca ve ikisi beraber inanaraktan 21 ay gibi zamanda ve 20 ülkede şu anda IMD'ler, 20 ülkede de grupları var. Jada ve Razvan, bunlar biraz Romanya'dan. Romanya'da şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, Skype üzerinden bu firmayı görüyor, inanamıyor. 6 kişisi kendi cebinden koyuyor, gerçek mi değil mi diye. Bakıyor ki gerçek. Şu anda altında 20.000 kişi var Romanya'da, Romanya'nın en tepesindekilerden.
George 17 sefer bu programı görmüş. Demiş ki bu sahtekarlık. Ama daha sonra Stavros'un yeğeni oluyor. 17'den sonra katılıyor ve şu anda International Marketing Director. Yani ilk gördüklerinde size inanmadılar mıydı? Şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü olabilecek şeyler bunlar. Bunlar da diğer hikayeler. Evet, Avrupa'da bazı marketing direktörler. Burada da gene direktörler var, seniorlar var. Nasıl yapacağız bunları? Bütün eğitimleri dünya çapında her 3 ayda bir veriliyor arkadaşlar. Bunların hepsi gerçek. World Ventures gerçek. Yaşamınıza özgürlük istiyorsanız, hayat stilinizi değiştirmek istiyorsanız hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.